Niye yakıyorsun şu çakmağı?
Hiç.
Söndür şunu.
Söndürmeyeyim abi.
Söndür ya.
İyi peki.
Aa! Aa!
Tokay.
Şunu söndürme dedim sana.
Peki abi.
Oh!
Nasıl çakmak ama?
Tokai. Çakar çakmaz çakan çakmak.
Nasıl reklam ama?
Gel uyu bakayım şuradan.
Gel, orası bizim değil, gel. Gel. Gel.
Ona herkes güveniyor. İpragaz, mavi tüp, mavi alev.
Nankör kedi.
Galiba size sesleniyorlar.
Niye bakmıyorsun ben sana seslendiğimde?
Anne! Anne ne işin var orada?
Yine incecik çıkmışsın bu soğukta, bak millete.
<laughs> Anne.
Sıktın mı portakal suyunu? Şifa niyetine. Şeker mi yiyorsun sabah sabah?
Şeker ama Olips.
Olips ha? Aferin benim güzel oğluma. Vitaminli, doğal, enerji de verir.
Teyzeciğim bak bizde de var.
Değil mi efendim?
Şifa niyetine Erol Bey oğlum.
Her derde deva. Afiyet olsun efendim. Tabii herkes yemeli.
Okaliptüslü, C vitaminli, bitki özlü, 10 vitaminli Olips. Annenizin onayladığı şeker. Kentten.
Biz ne yapsak kendimizden bir tat katmayı severiz. Mesela ateşi ilk biz bulsaydık önce mangal yapardık. Ay'a ilk biz çıksaydık 40 gün 40 gece doyasıya kutlardık. İlk robotu biz yapsaydık adını Kanka koyardık. Peki hamburgeri biz yapsaydık şöyle köftesi okkalı, sarımsaklı, soğanlı, ekmeği de esaslı yapmaz mıydık? McDonald's'tan Max Burger, Türk usulü hamburger. Yeni acı sosumuzla da iyi gider.
McDonald's gibisi yok.
Konya.
Şimdi beni iyi dinleyin lütfen. Soldaki televizyon üstün özelliklere sahip dünyaca meşhur bir marka. Sağdaki yine aynı üstün özelliklere sahip Regal marka. Şimdi tek önemli farkı söylüyorum. Soldaki 5 lira, Regal 3 lira. Hangisini alırdınız?
Soldaki meşhur markayı.
Bir pompon terlik, 8 tane saç fırçası, gayyar için MP3 çalar ve rengarenk kravatlar canım.
Ödemenizi nasıl yapacaksınız?
Ne ödemesi canım?
Aldıklarınız?
Ben bir şey mi aldım canım? Ay, pardon. Buyurun. Kredi kartı.
Ver. Şifreniz?
Ne şifresi canım?
Kartınız çipli. Artık 4 rakamlı şifrenizi kullanacaksınız. Böylesi daha da güvenli.
Öyle mi canım?
Kredi kartıyla alışverişlerde şifreyle ödeme dönemi başladı. Chip and Pin. Şifreni gir, yani imzanı tuşla.
Şelale Hanım, bir imzanızı alabilir miyim?
Post makinen nerede canım?
1 milyon değil, 10 milyon beyefendi.
Ama etikette 1 milyon yazıyor.
Arkadaşlar yanlış yazmışlar.
Ne yapıyorsunuz siz burada hanımefendi? Etikette 1 milyon yazıyorsunuz, 10 milyon yazmışsınız.
Beyefendi ne fark eder ki, ödeyin.
Ama 1 milyon yazıyor.
Olabilir, arkadaşlar yanlışlık yapmışlar. Aa!
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Etiketle kasa fiyatı farklıysa düşük fiyat geçerlidir.
Tam saçlı tüketici hakları. İnanılmaz ama gerçek.
Sen de aç. Brrr gibi bir Coca-Cola.